İlgi Gayrimenkul'den hepinize merhabalar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizler için 4+1 tam müstakil havuzlu villamızı tanıtıyoruz. Villa 500 metrekare arsanın içerisinde olmakta. Burada güzel bir havuzumuz, oturma alanımız, hemen arkamda görmüş olduğunuz kamelyamız, geniş, ferah, güzel dekorasyonlu bir bahçemiz. Gelin hep beraber içeriği görelim. Evimizin hemen girişinde sol tarafta aynalarla güzel dekore edilmiş bir alan karşılıyor bizleri. Sağ tarafımızda bulunan ayakkabılığımız, askılığımız. Evimiz akıllı sistemdir. Akıllı sistem cihazımızı görüyorsunuz. Evinizi telefonunuza uygulamayı indirip telefonunuzdan da kontrol edebiliyorsunuz. Şu şekilde hemen gelin salonu gezdirelim sizlere. Geniş, ferah bir salon. Görmüş olduğunuz gibi tavan yüksekliği. Burada bahçeye, havuza açılan bir kapı bulunmaktadır. Şu şekilde diğer odalarımıza bakalım. Görmüş olduğunuz gibi burada güzel bir yatak odası. Yine aynı şekilde bahçeye açılan bir kapısı var. Buranın da bir dolap. Hadi gelin diğer odaları gezelim. Yine alt katta bulunan banyomuz. Sizleri evde çok geniş ve güzel bir mutfak karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi villamız ayrı mutfaktır. Yine bahçeye ve havuza açılan bir kapımız. Bu evde en sevdiğim kısım merdiven kısmı oldu. Görmüş olduğunuz gibi merdiven korkuluklarının dekorasyonları inanılmaz iyi. Çok şaşalı ve göz alıcı duruyor. Aynı zamanda sadelikten de ödün vermemişler. Yine hemen yukarıda tablolar. Şu şekilde yine büyük, geniş, güzel ve dekorasyonu şahane bir odamız. Burada da yine aynı şekilde bir balkonumuz mevcut. Ebeveyn banyomuz.
İşte burası. Yine mükemmel şekilde düşünülerek yapılmış, dekorasyonuyla göz alıcı ve jacuzzi'li yatak odamız. Buradan yine havuzu görebiliyoruz. Yine burada da bir ebeveyn banyomuz. Yine aynı şekilde ferah, güzel, büyük bir yatak odamız. Villamız gördüğünüz kadar arkadaşlar. Detaylı bilgi almak için aşağıdaki bırakacağımız numaradan bize ulaşabilirsiniz. Vaktinizi ayırdığınız için hepinize teşekkür ederiz.